Şimdi de Gaziantep'te faaliyet gösteren Aslankaya Döküm ve Makina firmasına konuk oluyoruz ve karşımızda da firmanın yönetim kurulu başkanı Sayın Fahrettin Aslan yer almakta. Merhabalar Fahrettin Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle şirketlerimize hoş geldiniz. Adım Fahrettin Aslan. Aslen Mardin Midyatlıyız ama 30 yıldır Gaziantep'te yaşıyoruz. 4 çocuk sahibiyim. Gaziantep Üniversitesi İktisat mezunuyum. Aslankaya Grup'ta Aslankaya Döküm ve Makina Sanayi Yönetim Kurulu Başkanlığı ve Aslankaya Grubun Finans Müdürlüğü'nü yürütmekteyim.
Peki Fahrettin Bey, bize firmanızın kuruluş öyküsünden bahseder misiniz?
Aslankaya Grup olarak bölgede bu sektörle ilgili eksiklik gördüğümüz için biz de bu sektöre girme kararı aldık. 2015 yılında organizeden aldığımız 50 dönümlük arsanın üzerine 5000 metre kapalı alan olmak üzere Aslankaya Döküm ve Makina Sanayi olarak yatırıma başladık. İki tane 2 tonluk ergitme bekletme ocağımız ve ısıl işlem fırınlarımız, mikserlerimiz falan hepsi mevcuttur. 2016 yılından bu zamana kadar da kalitemizi hep geliştirerek, üretimimizi hep artırarak faaliyetlerimize devam etmekteyiz.
Bize firma olarak vermiş olduğunuz hizmetler hakkında bilgi verir misiniz?
Sektör olarak çimento fabrikaları, taş ocakları, maden sektörü ve makine firmaları yer almaktadır. Şirketimiz bu firmalara makine parçalarının tedariğini yapmaktadır. Bu makine parçaları olarak da yüksek kromlu, yüksek nikelli, bimetal, normal pik olarak, sifer olarak döküm malzemeleri yapmaktayız.
Peki bizlere üretim işleme aşamaları hakkında neler söyleyeceksiniz?
Üretim aşamalarımız modelleme ve kalıplama olarak birincisi yer almaktadır. Siparişe alınan ürünün 3 boyutlu resmi çıkarılır ve bu resim bizim 5 eksen CNC tezgahlarımızda kullanılarak bunun bir tane modeli yapılır. Bu model Alfa set reçine ve silis kumuyla kullanılarak parçanın kalıbı çıkarılır. Ondan sonra da çıkarılan parçaya ergitme yapılarak metal bu kalıplara dökülür. Bu kalıplardan sonra bu parça soğumaya bırakılır. Soğuduktan sonra bu işleme taşlama ve temizleme işlemi vardır. Taşlama ve temizleme olarak da askılı kumlama makinemiz vardır. Bu makinede parçanın yüzey temizliği yapıldıktan sonra kenarları, fazla çıkan parçaları kesilerek ısıl işleme tabi tutulur. Isıl işlem de demirin içindeki molibdenin, kromun, manganın homojen olarak dağılmasına ve parçanın dayanıklı bir parça haline, homojen bir yapıya sahip olmasını sağlar. Ondan sonra da kalite kontrol ekibimiz tarafından parçalar kontrol edilerek sevkiyata hazırlanır.
Fahrettin Bey, bizi kalite politikanız ve müşteri memnuniyetiniz hakkında bilgilendirir misiniz?
Aslankaya Döküm ve Makine olarak gelişen teknolojiyi kullanarak müşterilerimizin beklentilerini dünya standartlarına üretim yaparak karşılamaktayız. Mühendis ekibimiz ve çalışanlarımız olarak gelen bütün taleplere cevap vererek ve en iyi şekilde bunları üreterek firmalarımıza güzel bir ürün sevk etmek amacındayız. Dünya standartlarında yaptığımız üretimimizin yüksek kalitede olması için teknoloji gelişmeleri yakından takip etmekteyiz ve bu anlayışı tüm şirket olarak benimsemekteyiz. Tüm bunları yaparken kaliteden ödün vermeden eş zamanlı olarak sektördeki bilgi birikimimizi de çalışanlarımıza aktarmaktan onur duyarız. Müşteri memnuniyetinin temelinde çalışanlarımızın memnuniyetinin olduğunun farkındayız. Şirketimiz tüm çalışanlarımızın mesleki ve kişisel eğitimlerine destek vererek yeteneklerini geliştirebilecekleri bir ortam oluşturmaktadır. Firma olarak hedeflerimiz arasında Türkiye'nin ithal etmiş olduğu malzemeleri azaltmak ve kendi ülkemizde üretmek, ayrıca da ülkemize döviz kazandırmak amacıyla ihracatımızı artırmaktır. Ayrıca üretim kapasitemizi artırarak çalışmalarımıza devam etmeyi hedefliyoruz.
Son olarak izleyicilerimizle neler paylaşmak istersiniz?
Kaliteden ödün vermeden sürekli gelişme azmiyle kapasitesini en iyi şekilde kullanan gelişme faaliyetleriyle bölgede lider bir tedarikçi olmak, tecrübelerimizi sonraki nesillere aktararak kaliteli üretimi uzun soluklu bilgi birikimine dönüştürmek için şirket olarak çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
Fahrettin Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür eder. Çalışma hayatınızda başarılar dileriz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.